Nizip Mehmet Akif Ersoy Halk Eğitim Merkezi'nde Türkçe kursu. Nizip Mehmet Akif Ersoy Halk Eğitim Merkezi tarafından ilçede bulunan Suriyelilere yönelik Türkçe dili öğrenim kursu açıldı. Hafta sonu açık olacak olan kursta Suriyeliler kendilerini ifade etme ve Türkçe öğrenmek için eğitim verilecek. Konuyla ilgili konuşan kurumun müdür vekili Cem Kayar, ilçede bulunan Suriyeli misafirlere Türkçeyi öğretmek ve onlara en azından kendilerini ifade etme seviyesine getirmek için kurumumuzda Türkçe dil öğrenim kursu açtık. Yeni olmasına rağmen kursumuza ilgi oldukça büyük. Ben kursumuza katılmak isteyen tüm Suriyeli misafirlerimizi kurumumuza bekliyorum dedi.
Bugün burada Nizip Mehmet Akif Ersoy Halk Eğitim Merkezi'nde ilk kez yabancılara yönelik Türkçe öğretimi kursu açıldı. İlçemizde bulunan Suriyeli misafirlerimiz Türkçeyi daha rahat öğrenebilmeleri ve Türkçe'ye hakim olabilip çevreleriyle yakın ilişki kurabilmeleri için Nizip Mehmet Akif Ersoy Halk Eğitim Merkezi olarak böyle bir kurs açtık. Kursumuzun faydalı olacağına inanıyoruz. E, katılım da yoğun. E, yeni katılımları da bekliyoruz. Yeni katılımlar için yeni sınıflar hazırlamaktayız. Çevremizde bulunan Suriyeli misafirlerimiz bu konudan haberdar olur. Halk Eğitim Merkezi'ne yönelirlerse onlar da bu çalışmalarımızdan istifade ederler. E, birlik beraberlik içerisinde bulunmamızın en önemli sebebi iletişimdir. İletişimi sağlayabilmek için de misafirlerimizin Türkçe öğrenmesine katkı sağlamak istiyoruz. Bu konudaki çevreye vereceğimiz faydadan yararlanabilmeleri için misafirlerimizi Halk Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz. Suriyeli misafirlerimizle yaptığımız görüşmelerde kursların hafta sonu açılmasını talep ettiler bizden. Geneli çalışan bireylerden oluşuyorlar. O yüzden hafta sonları cumartesi, pazar günleri sabahtan öğlene kadar kurs veriyoruz, beşer saat. Bu sebeple de kurs süresi üç ayı bulmaktadır. Fakat gelen talepler doğrultusunda biz şekillenmekteyiz. Bizden nasıl talep ederlerse onların ihtiyacına göre kurs veriyoruz. Bir sınıf açtık. Sınıfımızda otuz dört kişi var. Başvuru sayısının artmasıyla yeni sınıflar ve yeni zaman dilimleri içerisinde yeni kurslarımızı açacağız.